Merhaba, bugün sizlere Fransız havacılık mühendisliğinin bir harikası olan Dassault Mirage iki bin savaş uçağını tanıtacağız. bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda geliştirilen bu uçak, o zamandan beri birçok ülkenin hava kuvvetlerinde önemli bir rol oynamaktadır. Dassault Mirage iki binin kökenleri bin dokuz yüz yetmişlerde Fransız Hava Kuvvetleri'nin yeni bir savaş uçağı ihtiyacıyla başlar. Dassault Aviation Mirage üçün başarısını devam ettirmek amacıyla çalışmalara başladı. İlk uçuşunu on Mart bin dokuz yüz yetmiş sekizde gerçekleştiren Mirage iki bin, bin dokuz yüz seksen dört yılında Fransız Hava Kuvvetleri'nde hizmete girmiştir. Mirage iki bin delta kanat tasarımı ve geliştirilmiş fly-by-wire kontrolleriyle dikkat çekmektedir. Bu ona üstün manevra kabiliyeti ve yüksek hızlarda stabilite sağlamaktadır. Mirage iki binin en çarpıcı özelliklerinden biri delta kanat tasarımıdır. Bu tasarım uçağın yüksek hızlarda ve düşük irtifalarda bile mükemmel bir performans sergilemesini sağlar. Uçağın uzunluğu on dört nokta elli beş metre, kanat açıklığı dokuz nokta on üç metre ve yüksekliği beş nokta yirmi metredir. Tek kişilik versiyonlar için tek bir pilot, iki kişilik versiyonlar için ise bir pilot ve bir silah subayı bulunur. Mirage iki bin Snecma M elli üç P iki tipi art yakıcı turbofan motor ile donatılmıştır. Bu motor art yakıcı ile birlikte doksan sekiz knot itme gücü üretebilmektedir. Mirage iki bin geniş bir silah yelpazesine sahiptir. Gövde altındaki ve kanat altındaki toplam dokuz sert noktada çeşitli füzeler, bombalar ve diğer mühimmatlar taşınabilir. Standart silah donanımı arasında Matra Super beş yüz otuz orta menzilli hava-hava füzeleri, Magic iki kısa menzilli hava-hava füzeleri ve çeşitli lazer güdümlü bombalar bulunmaktadır. Ayrıca otuz milimlik iki adet DEFA beş yüz elli dört topu da gövdeye entegre edilmiştir. Mirage iki bin üstün hız ve manevra kabiliyetiyle bilinir. Maksimum hız deniz seviyesinde bin yüz kilometre saat ve on bir bin metrede iki bin üç yüz otuz altı kilometre saat seviyesindedir. Uçağın maksimum menzili dahili yakıt tanklarıyla bin beş yüz elli kilometre ve harici yakıt tanklarıyla üç bin üç yüz otuz beş kilometreye kadar çıkarılabilir. Ayrıca havada yakıt ikmali yapabilme özelliği sayesinde görev süresi ve menzili de daha da arttırılabilir. Mirage iki bin yalnızca Fransız Hava Kuvvetleri'nde değil, aynı zamanda Hindistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Yunanistan, Tayvan ve Brezilya gibi birçok ülkede de hizmet vermektedir. Toplamda altı yüz bir adet üretilen bu uçak, farklı ülkelerin hava kuvvetlerinde çeşitli görevlerde kullanılmıştır. Hindistan Hava Kuvvetleri bin dokuz yüz doksan dokuz Kargil Savaşı sırasında Mirage iki bini başarılı bir şekilde kullanmıştır. Yüksek irtifa bombardıman görevlerinde ve hava-hava muharebelerinde üstün performans sergilemiştir.
Gelişen teknolojiyle birlikte Mirage iki binde çeşitli modernizasyon programlarına tabi tutulmuştur. Özellikle Mirage iki bin beş ve Mirage iki bin D versiyonları gelişmiş aviyonikler, radar sistemleri ve silah entegrasyonları ile donatılmıştır. Bu modernizasyon programları Mirage iki binin gelecek yıllarda da etkin bir savaş uçağı olarak kalmasını sağlayacaktır. Mirage iki bin üstün performansı, çok yönlü silah sistemleri ve uzun hizmet ömrü ile bir efsane olarak kalmaya devam ediyor. Fransız mühendisliğinin bir eseri olan bu uçak modern savaş alanlarında hala önemli bir rol oynamaktadır. Bugünlük bizden bu kadar. Mirage iki bin hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.